Bu videomuzda matematik dersimizi işleyeceğiz. Konumuz ritmik saymalar. İkişer, üçer, dörder ritmik sayacağız. Evet, ikişer ritmik saymayla hemen başlıyoruz. Çocuklar, ikişer ritmik sayma demek 2'den başlayarak 2'ye 2 ekleyip sonraki sayıyı bulduğumuz sayma şeklidir. Hep bulduğumuz son sayıya 2 ekleyeceğiz çocuklar. İkişer ritmik sayabilmek için her nesnenin eşit sayıda, yani ikişer tane olması gerekir. Aynı burada gördüğünüz kirazlar gibi. Dikkat ederseniz kirazların hepsi ikişer tane. Biz bu kirazın miktarını ikişer sayarak bulabiliriz. Hemen sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20 tane kiraz var diyorum. Tabii ben buraya 20'ye kadar ikişer yazdım ama sizler artık ikinci sınıfta ikişeri 100'e kadar bilmeniz gerekiyor. İlk etapta hepiniz 50'ye kadar ezberleyin. Daha sonra da 100'e kadar ikişer ritmik saymaları 2'den başlayarak öğrenin çocuklar. Hemen şurada değişik bir şeklimiz var. Ondan da sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Az önce söylediğim bilgi şurada not olarak yazıyor. Son söylenen sayıya 2 ilave edilerek sonraki sayının bulunduğu sayma işlemidir ikişer sayma. Örneğin 2 dedik ya. 2, 3, 4, 4. 4'ten sonra yine 4'e 2 ekliyorum. 5, 6, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 gibi devam ettirebilirsiniz. Hemen şimdi buradan fasulyelerimizi sayalım. Gördüğünüz gibi fasulyeler hep ikişer şekilde gruplanmış. Hemen şuradan kalemimden yardım alarak fasulyelerimi sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Devam ettirecek olursak 20'den sonra 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50. Şurada bir şey dikkatinizi çeksin. Bakın birler basamağı olarak saydığımız ikişer saymalara bakın. 2, 4, 6, 8. Aşağıda yine onluk koyarak saydığımız sayılara bakalım. 12, 14, 16, 18. Bu size bir ipucu versin. Onluklardan sonra yine 22, 24, 26, 28, 32, 34, 36, 38 diye bu saymaları kolayca öğrenebilirsiniz. Evet, ikişer ritmik sayma bu şekilde. Bol bol tekrar yapalım, sık sık sayalım inşallah.
Evet sevgili kuzularım, üçer ritmik sayıyoruz. Üçer ritmik saymada yine ikişer ritmik saymada olduğu gibi aynı kurallar geçerli. Yalnız bu sefer son söylediğimiz sayıya 3 ilave ediyoruz. Söyleyeceğimiz sonraki sayıyı bulmuş oluyoruz. 3'ten başladığımızda yine 3'e 3 eklersek 6, yine 3 ekliyoruz 9, 9'a 3 ekliyoruz 12, 12'ye 3 ekliyoruz 15, 18, 21, 24, 27, 30. Dikkat ederseniz yine burada görsellerde her nesneden üçer tane var. Prizden, her prizden üçer tane var. Ben bunu üçer sayarak kaç tane priz olduğunu ne yapabilirim? Bulabilirim. Üçeri 30'a kadar ezberleyeceğiz ikinci sınıfta. O yüzden işiniz biraz daha kolay. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30 gibi sayarsanız sizin için daha da kolay olur. Yine burada değişik bir şeklimiz var. 3'ün olduğu ve üzerinde üçer ritmik saymanın olduğu. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Şurada da söylediğim bilgi var. Son söylenen sayıya 3 ilave edilerek sonraki sayının bulunduğu sayma işlemine diyoruz. Şimdi şu şekilde fasulyelerimizi sayalım. Gördüğünüz fasulyeler hep üçer gruplanmış. Ben üçer sayarak burada kaç fasulye olduğunu bile bulabilirim. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Evet. Üçeri 30'a kadar çokça sayalım inşallah. Evet sevgili öğrencilerim, dörder ritmik sayıyoruz. Dörder ritmik saymada yine ikişer ve üçerde saydığınız gibi aynı kural geçerli. Söylediğimiz son sayıya 4 ilave ederek bir sonraki sayıyı bulmuş oluyoruz. 4'ten başlayarak 4'e 4 eklediğimizde 8, 8'e 4 eklediğimizde 12, 12'ye 4 eklediğimizde 16, 16'ya 4 eklediğimizde 20 oluyor. Baştan hemen sayalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Gördüğünüz gibi burada yumurtalar hepsinin dörder tane olması lazım. Bizim dörder ritmik sayabilmemiz için. Bir tanesi 5 olsaydı bu sayma bozulurdu. Ama hepsi dörder tane olduğu için dörder ritmik sayabiliyorum. Evet, dörder ritmik saymayı ikinci sınıfta 40'a kadar öğreneceğiz. O yüzden zorlanmayacağınızı düşünüyorum. Biraz uğraşırsanız kolayca ezberlersiniz. Yine elmaların üzerinde dörder başlamış ama burada birazcık fazla gitmiş ileriye. Tabii siz bilirsiniz, ben 40'tan fazla sayıp öğreneceğim derseniz de bu sizin için iyi olur. 3. sınıfa hazırlık olmuş olur. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Şimdi fasulyelerimizi sayalım. Gördüğünüz gibi fasulyeler dörder grupta, hepsi birbirine eşit.
O zaman ben dörder sayarak burada kaç fasulye olduğunu bulabilirim. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Uydurdum değil mi? Bu ritme göre öğrenmek daha kolay olur. Bir daha sayıyorum. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Evet kuzularım. Dörder ritmik saymada bu şekilde. Evet sevgili öğrencilerim, ekran görüntüsü alarak matematik defterimize yazalım. İkişer, üçer, dörder ritmik saymalar üzerinde sık sık duralım, sık sık sayalım. İkişeri 100'e kadar, üçeri 30'a kadar, dörderi 40'a kadar, beşeri ve onarı 100'e kadar yine ezberlemeye çalışalım. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Size kolay gelsin diyorum. Görüşmek üzere.